Bizi öncelikle Renault'un sadece Duster'da kullandığı bu yazı karşılıyor. Ve far grubuna baktığımızda Y şeklindeki LED farlar Duster'ın karakterini yansıtıyor. Motor kaputuna baktığımızda bizi kaslı bir motor kaputu karşılıyor. İki taraftan oluşturulmuş hava akış kanalları ayrıca araca bir aerodinamik atıyor. Ayrıca aracın tamponunda bu hava kanallarına yer verilmiş ve bu hava kanalları normal şartlarda bazı araçlarda aktif olmazken bu araçta aktif olarak çalışıyor ve ön diskleri, balataları soğutmak için aktif bir rol oynuyor. Hadi şimdi gelin hep birlikte yan tarafını inceleyelim. Bizi yan tarafta hemen çamurluk detayları karşılıyor. Bu çamurluk detayları aynı zamanda geri dönüştürülmüş malzemeden yapıldığı için takdirimizi de kazandı. 215'e 60 R18 jant var. Normal şartlarda tekno paketlerde 17 inçlik bir jant geliyor. Ekstra para vererek opsiyon satın alarak 18 jantı da alabilirsiniz. Yan aynalarda sinyal kısmı var ve aracın gövdesinden farklı bir renk olduğu için de ayrı bir hava katmış. Bu araçta yine karşımıza çıkan bir diğer özellik ise modüler tavan barları. Yeni Renault Duster'ın yerden yüksek